Evet, şimdi açıların çeşitleri var değerli arkadaşlar. Dar açı, dik açı, geniş açıyla başlayalım. Dar açı dediğimiz şey değerli arkadaşlar, açının derecesi sıfır ile doksan derece arasındaysa biz buna dar açı diyoruz. Eğer açı değerli arkadaşlar iki ışın arasındaki açı doksan derece ise, burası doksan derece ise değerli arkadaşlar biz buna dik açı diyoruz. Ve matematikte dik açı da arkadaşlar şu şekilde bir gösterime sahiptir. Bu dik açının gösterimi. Peki ışınlar birbirine dik, onu nasıl göstereceğiz? Onu da gösterelim. Harfler çok önemli. A C ışını, bir de A B ışını. A B ışını. Bakın ışınları yazdım. Ben bunların dik olduğunu göstermek istiyorsam araya şu işareti koyuyorum. Ters T. Bu da bu iki ışının birbirine dik olduğunu, aralarında doksan derece olduğunu bana söylüyor. Geniş açıda iki ışının arasındaki açının değeri doksan ile sevgili arkadaşlar yüz seksen derece arasındaysa biz de buna geniş açı diyoruz. Doğru açı değerli arkadaşlar. Doğru açı e, düz çizgi aslında ama tabii e, tanım olarak şöyle söylememiz lazım. Ölçüsü yüz seksen derece olan açıya ölçüsü yüz seksen derece olan açıya doğru açı denir. Tam açı da sevgili arkadaşlar tam tur dediğimiz açıdır. Yani ölçüsü üç yüz altmış derece olan açıya da değerli arkadaşlarım biz buna da tam açı deriz. Evet, tümler açımız var. Bütünler açımız var. Açı çeşitlerinde söyleyebileceğimiz tanımlar çok önemli. Ölçüleri toplamı doksan derece olan iki açıya tümler açılar denir. Hmm. İki açının ölçüleri toplamı doksan derece oluyorsa bunları arkadaşlar ne diyormuşuz? Tümler açılar. Örnek verelim. Mesela yirmi derece ile yetmiş derece. Bu ikisinin toplamı doksan derece olduğu için bu ikisini arkadaşlar nasıl açılar diyormuşuz? Tümler açılar diyormuşuz. Yani şurasına A, burasına B dediğimiz zaman eğer A ile B'nin toplamı doksan derece oluyorsa ben bu A ile B'ye birbirlerinin neyi diyormuşum? Tümler açıları diyormuşum. Bütünler açı da ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan iki açıya da bütünler açı denir. Ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan açılar. Örnek vermek istiyorum. Diyelim ki burası on beş derece. Yan tarafa kalan açı arkadaşlar yüz altmış derece olduğunu düşünelim. Bunların toplamları yüz seksen yaptığı için bu iki açıya ne diyormuşuz sevgili arkadaşlar? Bütünler. Ben şöyle şifreledim bunu. Tüm, bütün, tüm, bütün. Yani bütün daha büyüğü ifade ettiğini düşünüyorum. Zihnime öyle şifreledim. Dolayısıyla bütünler açı dediği zaman toplamları yüz seksen, tümler açı dediği zaman da toplamları doksan olan açılar aklıma geliyor değerli arkadaşlar. Dar açı, dik açı, geniş açı, doğru açı, tam açı, tümler açı, bütünler açı. Komşu açı sevgili arkadaşlar, açı çeşitlerine devam.
Evet. Ortak bir ışınları olan, ortak bir ışınları olan açılara sevgili arkadaşlar, bakın ortak bir ışınları olan açılara ve iç bölgeleri farklı tabii. Biri burada, biri burada. İki açıya komşu açılar denir. Yani buradaki açıyla buradaki açı birbirlerinin komşuları. Yan yana olan açılar. Komşu zaten kelime manası da o demektir. Ters açı sevgili arkadaşlar, iki tane doğrumuz kesiştiğini düşünüyoruz. Ve bunlar kesiştiği zaman aralarında oluşan dört tane açı vardır. bir, iki, üç, dört. Birbirlerinin tersleri olan açılar vardır. Yani çapraz. Bakın X, şurası X, burası da Z. X ile Z birbirinin ters açılarıdır. Bakın ters, karşılıklı. Buraya Y, buraya T dediğim zaman da Y ile de T birbirlerinin ters açılarıdır sevgili arkadaşlar. Ve geometride de ters açılar birbirlerine eşittir değerli arkadaşlar. Ters açılar birbirlerine eşittir. Yani X Z'ye eşit, T de Y'ye eşit. Evet, ters açılar her zaman birbirlerine eşittir. Yani ben buranın on olduğunu biliyorsam derece olarak burası da hemen arkadaşlar on derece yazabilmeliyim. Açıortay. Bir açıyı iki eş parçaya bölen ışına açıortay denir. Değerli arkadaşlar, şimdi bizim elimizde bir açımız var. C A B açısı olsun. Ve bu açının tam ortasından geçen sevgili arkadaşlar tam ortasından geçen bir ışın daha var. Yani bu açının iç bölgesini tamamen ne yapıyor değerli arkadaşlar? İkiye bölüyor. İkiye bölüyor. İşte bunun adı açıyı ortalıyor. Açı ortay sevgili arkadaşlar. Önemli bir cümlemiz var bizim burada çok kullandığımız. Açı ortay üzerinde alınan herhangi bir noktanın açının kollarına dik uzantıları eşittir. Sevgili arkadaşlar, ben buradan bir nokta seçtiğimi düşünüyorum. Bu açının köşesine çizdiğim dikle bu açının köşesine çizdiğim dikme birbirlerine eşittir. Buradan da seçebilirim. Önemli değil. İstediğim yerden açıortay üzerinde. Bu tarafa çizdiğim dikme ile bu tarafa çizdiğim dikme birbirlerinin eşittir. Bunlar birbirlerinin aynısıdır. Çünkü ortalıyordu. Üst tarafla alt taraf birbirinin aynısı. Gelelim arkadaşlar biraz örnek yapmaya. Şimdi bu anlattıklarımızı kullanalım. Şu ifade bizim için önemli. Ben buradan ne anlamalıydım? Şu sembol sevgili arkadaşlar dik olduklarını bana söylüyor. Kimler dikmiş okuyalım. A D ışınıyla A B ışını birbirine neymiş arkadaşlar? Dik. Peki dik olunca ne oluyordu değerli arkadaşlar? Yani aralarındaki açı doksan derece oluyordu. O zaman ben de hemen geri kalan işlemlerimi yaparak sonuca devam ediyorum. Buradaki açı x demiştik. Buradaki açıya da arkadaşlar üç x artı otuz diye vermişiz. İkisinin toplamının kaç olduğunu biliyorum. doksan derece. Topluyorum. dört x, otuzu buraya attım değerli arkadaşlar. doksandan otuz çıkarsa altmış. dörde böldüm. X eşittir on beş derece. Peki benden nereye istiyor? Düzgün okuyalım. Cevap x olmayabilir. D A C'yi istiyor arkadaşlar. D A C. Benden istediği yer burasıymış sevgili arkadaşlar. Peki biz buraya ne demişiz zaten? üç x artı otuz demiştik. Adam bunları bilgi olarak vermişti zaten bize. X yerine on beşi yazıyorum. üç çarpı on beş artı otuz. üç kere on beş kırk beş. otuz daha yetmiş beş. Cevabımız yetmiş beş sevgili arkadaşlar. Evet, bir başka arkadaşlar örnekle yola devam ediyoruz. Sanki bu şekil bana tanıdık geldi. Arkadaşlar bakın doğru açı değil mi? Şurasını şöyle düşünürseniz burası neymiş arkadaşlar? Doğru açı. Peki ben her zaman bunun doğru olduğunu bilebilir miyim? Bana burada vermesi lazım. Bakın ne demiş? A, O, D doğrusal. Yani düz demiş. O zaman burası kaç olması lazım hepsinin? yüz seksen derece olması lazım. Burayı vermiş bana soruda. altı x artı on üç A O B, A O B açısını. Sonra B O F açısını bakın burayı doksan derece demiş. F O D açısını sevgili arkadaşlar F O D açısını bana x diye vermiş. Tek yapmam gereken şey üçünü toplayacağım. yüz seksen eşitleyeceğim. Yani altı x artı on üç artı doksan artı x eşittir yüz seksen. altı x bir x daha yedi x artı doksan on üç daha yüz üç eşittir yüz seksen. Arkadaşlar yüz üçü buraya atıyorum. yüz seksenden yüz üç çıkarsa sevgili arkadaşlar yetmiş yedi. yediye bölüyorum. X eşittir on bir. Cevap bu olmayabilir demiştim. Okumamız lazım. Benden nereye istiyorum sevgili arkadaşlar? B O D'yi. Benden B O D açısını. Benden burayı istiyormuş sevgili arkadaşlar. Peki orada ne var? Bir bakalım. doksan var. Bakın burada doksandı. Yanında da x var. Ben zaten x'i de on bir diye bulmuştum. O zaman cevabımız da doksan artı on birden yüz bir olarak söylememiz lazım.